Bugün size biraz tuhaf gelebilecek bir soruyla başlamak istiyorum. En son ne zaman hiçbir şey yapmadınız? Ama gerçekten hiçbir şey. Telefona bakmadan, bir sonraki işi planlamadan, sadece durarak. Çoğumuzun cevabı muhtemelen hatırlamıyorum olacaktır. Çünkü modern dünya bize sürekli şunu fısıldıyor. Daha çok çalış, daha başarılı ol, daha iyi bir ev sahibi ol, daha popüler ol. Sürekli bir yarış halindeyiz, değil mi? Peki ya size binlerce yıl öncesinden gelen Taoist bilgelerin mutluluğun sırrının tam tersinde, yani umursamamakta bulduğunu söylesem? Bir hikaye var. Konfüçyüs'ün öğrencileri bir gün en az yüz yaşında olan yaşlı bir münzeviye rastlıyorlar. Adam tarlalardan kalan artık tahılları topluyor ama bir yandan da neşeyle şarkı söylüyor. Öğrencilerden biri şaşırıyor. Adamın yanına gidip ona acıyor. Diyor ki, neden bu kadar neşelisiniz? Belli ki gençliğinizde çok çalışmamışsınız. Statü sahibi olamamışsınız. Şimdi yaşlılıkta yalnız ve fakir kalmışsınız. Yaşlı adam gülümsüyor ve şu muazzam cevabı veriyor. Gülüyorum çünkü mutluyum. Eğer gençliğimde senin dediğin gibi hırslı olup herkesle yarışsaydım, bu yaşa kadar bu kadar sağlıklı gelemezdim. Karım ve çocuğum yok. Evet, ama bu sayede onlar için endişelenmeme gerek de yok. Bu bir huzur. Neden şarkı söylemeyeyim ki? İşte Taoizmin bize öğrettiği ilk ders bu. Bizim kayıp olarak gördüğümüz şeylerin içinde aslında büyük bir kazanç saklı olabilir. Toplumun başarısız dediği o yaşlı adam aslında dünyanın en özgür insanı. Diğer bir hikaye ise şöyle. Bir marangoz devasa bir meşe ağacının yanından geçer ama dönüp bakmaz bile. Çırağı sorar. Usta, bu ağaç muhteşem. Neden ilgilenmedin? Marangoz der ki bu ağaç işe yaramaz. Dalları çok eğri. Bundan gemi yapsan batar, kapı yapsan çürür. Hiçbir işe yaramadığı için bu kadar büyüyebilmiş. O gece marangoz rüyasında ağaç görür. Ağaç ona der ki, meyve ağaçlarına bak. Elmaları, armutları olduğu için, yani işe yaradıkları için insanlar onları hırpalıyor. Dallarını kırıyor, sömürüyor. Ben işe yaramaz olduğum için kimse bana dokunmadı ve huzurla ömrümü tamamlıyorum. Bugün bizler de o meyve ağaçları gibiyiz. İşe yarar olmak için, toplumun çarkında bir dişli olmak için kendimizi tüketiyoruz. Sürekli faydalı olma zorunluluğu bizi içten içe kemiriyor. Belki de bazen o yamuk ağaç gibi olmak, sadece olmak en büyük erdemdir. Dostlarım, yanlış anlamayın. Bu hayallerinizin peşinden gitmeyin demek değil. Ama mutluluğunuzu sahip olduğunuz arabaya, aldığınız beğenilere veya başkalarının size ne kadar başarılı dediğine bağladığınızda aslında kontrolü onlara vermiş oluyorsunuz. Belki de biraz daha az umursamalıyız. Başarıyı, zenginliği veya statüyü değil, iç huzurumuzu, sağlığımızı ve o anki basit mutluluğumuzu ciddiye almalıyız. Sizin bu konuda fikriniz nedir? Dilerseniz düşüncelerinizi bu videonun yorumlarında belirtebilirsiniz. Sevgiyle kalın.